Var olduğu günden beri, dünyada yaşayan canlılar olarak artık alışmış olsak bile, gökyüzünün mavi renkte görünüyor olması, tüm evrende karşılaşılan bir durum değil. Peki, gökyüzü neden mavi renkte görünüyor? Güneş batarken neden her yer kırmızı ile turuncu arasında bir renge bürünüyor? Bu sorunun cevabı, aslında çok net bir biçimde ortadadır. Güneşten çıkan ışık, yolculuğuna başlıyor ve dünyamıza doğru emin adımlarla ilerliyor. Ancak pek çok gezegende olmayan bir alan ile karşılaşıyor, bu alana atmosfer deniliyor. Güneş ışığını, aşağı yukarı salınım yapan bir elektromanyetik dalga gibi düşünebiliriz. Güneş ışığı, atmosferi geçtiği zaman hava molekülleri ile karşılaşıyor. Hava moleküllerinin içindeki elektron ve proton adı verilen parçacıklarla karşılaştığı zaman, saçılım olayı meydana geliyor ve ışık her yere saçılıyor. Saçılım sırasında, beyaz olarak bildiğimiz güneş ışığı, içinde saklı olan turuncu, kırmızı, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor renklerine ayrılıyor. Tek bir ışık spektrumundan dağılan bu renk bileşenlerinin her biri, diğerinden farklı bir hıza sahip. Gökyüzüne baktığımız her an, gördüğümüz gibi bu renk bileşenlerinden en hızlı olanı mavi renk. Güneş ışığı, atmosferi geçip de hava molekülleri ile karşılaştığı zaman, renklerine ayrılıyor ve her renk, belirli bir hızla dünyamıza dağılıyor. Bu renkler arasından mavi ve mor, en hızlı olanlar. Renkler arasındaki hız sıralamasını şöyle sıralayabiliriz. Mavi, yeşil, sarı, turuncu ve son olarak da kırmızı. Işık spektrumunun mavi bileşeni, diğerlerinden daha kısa dalga boyuna ve daha yüksek frekansa sahip. Yüklü frekansın ivmesi, frekans karesi ile orantılı. Doğal olarak, saçılan ışığın yoğunluğu da, elde edilen ivmenin karesiyle doğru orantılıdır. Fakat teorik bir fizikçi değilseniz, böyle bir işlemi yapmak biraz yorucu olabilir. Neticede, deneyin sonucunda, mavinin kesin olarak en hızlı renk çıkacağını söyleyebiliriz. Mavi renk, hızı ve yüksek frekansı sayesinde diğer renklere fırsat bırakmadan tüm dünyamıza hızla yayılıyor. Bu nedenle gökyüzüne baktığımızda baskın bir mavi renk görüyoruz. Fakat mor renk de en az mavi kadar hızlı. Peki, mor renk ve diğer renkler niçin görülmüyor? Hiçbir etkiyle karşılaşmadan yoluna devam eden mavi renk, denizler ve okyanuslardan yansıyarak buraların da mavi görünmesini sağlıyor. Bulutların içindeki yoğun su molekülü nedeniyle saçılım yapamayan ışık, geldiği gibi beyaz rengiyle kalmaya devam ediyor.
Ufuk çizgisinden gelen güneş ışığı, çok daha fazla havaya maruz kaldığı için, mavisi bile dağılarak beyaz renge bürünüyor. Bu nedenle ufuk noktası daha beyazdır. Peki, güneş batarken, neden her yer kırmızı ile turuncu arasında ilginç bir renge bürünür? Kırmızı ile turuncu arasında bu rengin oluşma nedeni, yeterince dağılmayan güneş ışığıdır. Güneş batarken, ışık atmosferde fazla dağılmaz, bu nedenle kırmızı renk bize ulaşır. Ancak mavi renk hızla dağıldığı için, o an için görünmez olur. Eğer yaşadığınız yerde gün batımları muhteşem bir manzara sunuyorsa, bu durumun nedeni biraz can sıkıcı olabilir. Muhtemelen havanız oldukça kirli demektir. Çünkü kirli havada bulunan çeşitli kimyasal maddeler, organik karbon veya mineral tozu parçacıkları mavi renk bileşenlerinin dağılımını hızlandırır. Mavi renk hızla dağıldığı için güneş normalden daha bir kırmızı görünür. Her şeyin bir bedeli var dedikleri bu olsa gerek. Konuya biraz daha detaylı olarak girecek olursak şunları söyleyebiliriz. Güneş ışığı normalde beyazdır, fakat içinde birçok farklı rengi barındırır. Bu farklı renkleri, beyaz ışığı bir prizmadan geçirdiğimizde ya da bir gökkuşağı oluştuğu sırada görebiliriz. Güneşten gelen beyaz ışık, dünya atmosferinde yol alırken, birçok mikro ve makro ölçekte partikül ile çarpışarak saçılır. Saçılmanın miktarı, ışığın dalga boyuna bağlı olarak değişir. Dalga boyu kısaldıkça, saçılmanın miktarı artar. Örneğin, kısa dalga boylu mavi ışık, uzun dalga boylu kırmızı ışığa göre daha büyük oranda saçılır. Saçılan bu ışığın, kendi dalga boyundan daha küçük tanecikler tarafından saçılmasını ifade etmek için, Rayleigh saçılması terimi kullanılır. Bu saçılmanın miktarı, ışığın dalga boyunun dördüncü kuvveti ile ters orantılıdır, yani dalga boyu kısaldıkça saçılan ışık miktarı artar. Gökyüzünün mavi görünmesi, güneşten gelen farklı renklerdeki ve dalga boylarındaki ışığın, farklı oranlarda saçılmasının sonucudur. Güneş, gökyüzünde yükseldiği zamanlarda güneşten gelen kısa dalga boylu mavi ışık, daha uzun dalga boylu renklere göre çok daha fazla saçılarak her yöne dağılır ve bu durum, gökyüzünün mavi görünmesine sebep olur. Güneşin doğuşu ve batışı gibi ufka çok yakın olduğu zamanlardaysa farklı bir durum ortaya çıkar. Güneş, ufka yakın olduğunda güneş ışınları, atmosferde çok daha fazla yol kat ederler. Bu yol boyunca kısa dalga boyuna sahip mavi ışık, çok fazla soğurulma ve saçılmaya uğrar ve sonuç olarak, uzun dalga boyuna sahip kırmızı, diğer renklere göre gözümüze daha fazla miktarda ulaşır.